Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel e, bir e, oyuncu olan Türkiye'nin ünlü oyuncusu Demet Özdemir'den çok özel kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'den hiçbir yerde görmediğiniz özel kareleri benim kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz arkadaşlar. Ee, ve e, videomda bulunan fotoğraflar Demet Özdemir'in son fotoğrafları ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde de biliyorsunuz başrol oyuncu ve orada da çok güzel e, set arkadaşlarıyla kareler çektiriyor. Ben de sizler için sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar.